Arkadaşlar merhaba. Biyoistatistik dersimizin birinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümün konusu istatistiğin tanımı, konusu ve temel kavramlardan bahsedeceğiz bu bölümde arkadaşlar. İstatistiğin tanımı ve konusu. İstatistik kelimesi ilk olarak Almanca'da Gottfried Avenkel tarafından devlete ait verilerin sunulduğu Statistik bin yedi yüz kırk dokuz yılında bu Statistik adlı eserde devlet bilimi anlamında kullanılmıştır. Tarihsel anlamda istatistiğin ilk ortaya çıkışı veri toplama biçiminde olmuştur. Veri toplama işleviyle başlayan istatistik faaliyetleri toplanan verileri düzenleme, özetleme, grafiklerle sunma gibi başlangıçta basit katkılarla daha sonra geliştirilen teori ve yöntemlerle bugünkü kapsamına ulaşmıştır. Tarifsel yani tanımlayıcı yani betimsel istatistik. İstatistiğin ilk aşaması ilgi duyulan ya da araştırılan konuya yönelik olarak bilgi toplamaktır. Basitçe veri toplama olarak nitelenen bu aşama ile bir yandan toplanan veriler tablo ve grafiklerle düzenlenmekte ve sunulmakta. Diğer yandan verinin özelliklerini tarif etmeye yönelik tanımlayıcı yani özetleyici bazı bilgiler yaratılmaktadır. Basitçe sıraladığımız verinin toplanmasından toplanan verilerden hareketle elde edilen ölçülere tablo ve grafik oluşturma sürecine tarifsel istatistik ya da betimsel istatistik adı veriyoruz arkadaşlar. Tümevarım yani çıkarsama istatistiği. Büyük bir kitleye yönelik oy oranı, izlenme oranı ve benzeri tahminler tümevarım istatistiği ya da çıkarsama istatistiği olarak adlandırılır en basit mantıkla. Bugünkü anlamıyla istatistik betimsel istatistik olarak nitelenen veri toplama, toplanan verileri düzenleme, analiz etme ile ilgili olarak geliştirilmiş teori ve yöntemlerin yanı sıra tümevarım istatistiği alanıyla ilgili olarak geliştirilmiş teori ve yöntemleri içeren bir bilim dalı olarak karşımıza çıkar. İstatistiğin konusunu kolektif olaylar oluşturur. Aynı koşullar altında her zaman aynı sonuçları veren hadiseler tipik olay olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Örneğin bir kalemin belirli bir masadan yere düşme süresi, kalemin ağırlığı ve masanın yüksekliği değişmediği sürece değişmez. Böylece böyle bir deneyi kaç kez tekrar edersek edelim hep aynı sonucu alırız arkadaşlar. Kolektif olay ise birbirine benzemeyen bazı ortak özelliklere sahip olunsa bile yine de farklılıklar gösteren hadiselere diyoruz. Örnek olarak bir mahallede yaşayan insanlar yaşlarına, eğitim ve gelir seviyelerine, mesleklerine ve daha pek çok özelliğe göre farklılıklar göstermeleri doğaldır. Özetle kolektif olay olarak tanımlanan olaylarda ortak özellikler bulunsa bile farklı sonuçlar alınmakta ve bu sebeple tek bir hadisenin gözlenmesi o konuya yönelik yeterli bilgi vermemektedir. Bu sebeple genel bir kanı oluşturacak düzeyde gözlem yapmak ya da veri toplamak suretiyle analizler gerçekleştirmek, benzerlik ya da farkları ortaya çıkarmak amaçlanmaktadır arkadaşlar. İstatistik metodolojisi başlıca dört temel aşamadan oluşmaktadır. İlk olarak gözlem yapmak ya da veri toplamak gerekir. İkinci olarak ham veri niteliği taşıyan düzensiz durumda olan toplanan verilerin istatistik analizler için uygun hale getirilmesi, yani düzenlenmesi gerekir. Üçüncü aşamada düzenlenen veriler çeşitli tablo ve grafiklerle gösterilecek ya da sunulacak. Son aşamada da analize hazır halde olan veriler uygun istatistik tekniklerle analiz edilecek ve değerlendirilecektir. Verilerin toplanması ve röleve yani derleme kavramı. İstatistik kolektif olayların incelenmesine, gözlenmesine ve analiz edilmesine yönelik olarak kullanılan yöntemler topluluğudur. Dolayısıyla istatistik çalışmalarda ilk aşama gözlem yapma ya da veri toplama aşamasıdır. Başka bir ifadeyle incelen olaya, incelenen olaya yönelik sayım ya da ölçüm yoluyla veri toplamak istatistik çalışmasının ilk aşamasını oluşturur. Bu aşamaya ilk bilgilerin veya verilerin toplanması anlamına gelen röleve veya derleme diyoruz. Söz gelimi nüfus, dış ticaret, enflasyon, milli gelir ve benzeri veriler Türkiye İstatistik Kurumu tarafından toplanmakta, düzenlenmekte ve yayınlanmaktadır. Burada veri bizzat araştırmacı tarafından toplanmadığından bu verilere ikincil veri adını veriyoruz arkadaşlar. Bazı durumlarda araştırmacılar araştırma yaptıkları konuyla ilgili veriyi kendileri toplar. Bu tür veri toplama işlemine ise birincil veri adı veriyoruz arkadaşlar. Örneğin bir üniversitede eğitim görmekte olan öğrencilerin yemekhane ve kantin memnuniyetini belirlemeyi amaçlıyorsak veriyi bizzat toplamamız gerekir. Bu durumda ilgili üniversitede eğitim görmekte olan tüm öğrencileri temsil etmek üzere yeterli sayıda öğrenciyle görüşerek veri toplanması yoluna gidiliyor. Röleve kavramı araştırmacının veri toplama işini bizzat gerçekleştirdiği durumu ifade eden bir kavram olarak kullanılır arkadaşlar. Bu açıdan bakıldığında röleve kavramından veri toplama işini gerçekleştiren kişi ya da kurum farkı gözetmeksizin bir veri yaratma süreci anlaşılır. Birincil veri toplama yöntemlerine deney tasarımı yoluyla veri toplama, anket soru formu yöntemiyle veri toplama, gözlem yoluyla veri toplama şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi bunları tek tek inceleyelim arkadaşlar bu yöntemleri. Deney tasarımı yoluyla veri toplama yöntemi sağlık alanında yapılan çalışmalarda çokça kullanılan bir yöntemdir. Örneğin yeni geliştirilmiş bir ilacın belli bir hastalığı tedavi etmede etkili olup olmadığı tespit edilmek istendiğinde bu hastalığa sahip hastalar yani denekler kontrol ve deney grubu olarak ikiye ayrılarak bir gruba bilinen ilaç, diğerine ise yeni geliştirilen ilaç verilerek tedavi sonunda arada bir fark olup oluşmadığı istatistik testler kullanılarak test ediliyor. Anket ya da soru formu yoluyla veri toplama yönteminin en bilinen örneği seçim araştırmalarıdır. Seçim öncesinde seçmenlerin siyasi eğilimleri bütün seçmen kitlesini temsil etmek üzere seçilen bir örnek üzerinden yapılır. Bu örnek grup içinde yer alan seçmenlere seçim günü kime oy verecekleri sorulur. Böylelikle elde edilen cevaplar analiz edilerek partilerin oy oranları tahmin edilir. Gözlem yoluyla veri toplama yönteminde ise Araştırmacı incelediği konuya yönelik olarak birimleri doğal ortamlarında gözler ve davranışlarını kaydeder. Örneğin bir müzeyi ziyaret etmekte olan ziyaretçilerin ziyaretleri süresince davranışları izlenerek kaydedilir. Ziyaretçiler izlendiğini bilmemekte ve doğal bir ziyaret eylemi içinde müzeyi gezmektedir. Hangi objeler ile ilgilenildiği, en çok ilgi çeken objeler, gezi güzergahı, sorunlar ve benzeri hepsi araştırmacı tarafından izlenerek kaydedilir. Daha sonra çeşitli analizler vasıtasıyla genel bir değerlendirme yapılmış olur arkadaşlar. İstatistik metodolojisine yönelik temel kavramlara inceleyelim bu başlık altında. Ana kütle, örnek kütle, parametre ve istatistik. Araştırmaya konu olan kolektif olaya ilişkin tüm birimlerin oluşturduğu topluluğa ana kütle diyoruz. Ana kütlede yer alan tüm birimlerin incelenmesi işlemine de tam sayım ya da bütüne yönelik röleve adı verilir. Burada kolektif olaya ilişkin hiçbir birim dışarıda tutulmaksızın bir araştırma gerçekleştirilmekte. Yani tüm birimler araştırmaya dahil edilmektedir. Türkiye'nin nüfusunu tespit etmeye yönelik çalışmalar ana kütle düzeyinde gerçekleştirilir. Yani amaç Türkiye nüfusunu oluşturan herkesin yaş, cinsiyet, eğitim, medeni durum ve benzeri özellikleri açısından değerlendirilmesidir. Zaman, maliyet ve fiili imkansızlık durumlarında ana kütlenin tamamını gözlemle, gözlemek yerine ana kütleyi temsil edecek nitelik ve yeterlilikte birimi gözlemek yoluna gidilmekte ve az sayıda birimden oluşan ve örnek kütle ya da örneklem adı verilen kütlede yer alan birimler gözlenmektedir. Yani örnekleme yoluna gidiliyor daha çok. Bu durumda örneklem ya da örnek kütle üzerinden veri toplama işlemi gerçekleştirilir ki bu, buna kısmi röleve diyoruz. Kısmi röleve ile toplanan veriler üzerinden yapılan analizler sonucunda ana kütleye ilişkin çıkarımlarda bulunur. Bir tencerede dört kişilik bir çorba yaptığımızı varsayalım. Çorbanın içinde çeşitli malzemeler, tuz, baharat ve benzeri bulunacaktır. Çorbayı hazırlayıp pişirdikten sonra tadı, tuzu ve kıvamının yerinde olup olmadığını anlamak üzere hepsini içmemiz gerekmez. Tencerenin içinden aldığımız tek bir kaşık bize bilgi vermesi açısından yeterlidir. Dolayısıyla burada bir örnekleme çalışması söz konusudur. En basit mantıkla arkadaşlar. Ana kütleyi karakterize eden değerlere parametre, örnek kütle ya da örneklemi karakterize eden değerlere ise istatistik ya da statistik denir. Ülkede elli milyon seçmen olduğunu ve üç bin seçmen ile görüşülerek, görüşerek hangi partiye oy vereceğini sorduğumuzu varsayalım, hangi partiye oy vereceklerini. üç bin kişiye sormak suretiyle elde ettiğimiz oy oranları örnek kütle için hesaplanmıştır ve istatistik adını almaktadır. elli milyon seçmen için hesaplanan oy oranları ise parametredir arkadaşlar. Röleve hataları. Tesadüfi hatalar. Tesadüfi hatalar farklı yönlerde ve genellikle zıt yönlerde ortaya çıkan hatalar olup genel olarak değerlendirildiğinde çalışmanın bütününe yönelik etkisi düşük düzeyde olan hatalardır. Örneğin sayım görevlilerinin bir kadın erkek ya da bir erkeği kadın olarak kodlaması. Bu tür bir hata hep aynı yönde gerçekleşmez. Yani devamlı olarak erkekler kadın ya da kadınlar erkek olarak kodlanmaz. Dolayısıyla her iki yönde de yapılabilecek bu tip bir hatanın çalışma üzerindeki etkisi zıt yönde gerçekleşen hatalar birbirini yok edeceği için çok düşük olacaktır.
Sistematik hatalar ise hep aynı yönde tezahür eden, gerçekleşen hatalardır. Bu tür hatalara örnek olarak genç görünmek arzusuyla yaşın yaşında olduğundan küçük söylenmesi, yaş durumunun ya da vergi korkusuyla gelirin olduğundan düşük beyan edilmesi verilebilir örnek olarak. Sistematik hataları tesadüf hatalardan ayıran en temel özellik hataların hep aynı yönde gerçekleşmesi ve birim sayısını artırmak suretiyle bu tür hataların azaltılamamasıdır arkadaşlar. Oysa birim sayısı arttıkça tesadüfi hatalar hem oransal olarak azalmakta hem de artı ve eksi yönde gerçekleştirdikleri için birbirlerinin etkisini nötr hale getirmektedirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci bölüm buraya kadar. Teşekkürler.